Sevgili dostlar, anneler, babalar, güzel çocuklar, güzel yurdumuzun gelecekleri, teminatlarımız. Hepinizin bayramını tebrik ediyoruz Oyuncak Haber nokta com olarak. Türkiye'nin ilk ve tek günlük oyuncak haber sitesiyiz. YouTube'da, Instagram'da, Facebook'ta, Twitter'da varız ve kendi internet sitemizde varız. Bütün Türkiye'nin güzel çocuklarının oyuncak tadında bayramını geçmesini temenni ediyorum. Depremlerin yaraladığı, güzel yurdumun yaralarının sarıldığı bir bayram temenni ediyoruz. Bu oyuncaklarımızı Polisiye Oyuncak bize gönderdi. Biz de bu oyuncakları ne yapacağız? İki tane kardeşimiz var. O kardeşlerimize hediye edeceğiz. Polisiye Oyuncağı, diğer oyuncakçılarımıza hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Oyuncak demek paylaşmak demektir. Çok güzel oyuncak paylaşımları yapan S T K'larımız var. Hepsine canı gönülden teşekkür ediyoruz. Oyuncaksız çocuk kalmasın diyoruz. Çocuksuz oyuncak